Kökboya. Kök boyayı pek çok kişi duymuştur sanıyorum. En azından kulak aşinalığı vardır veya kök boyalar kavramı duyulmuştur. Aslında kök boya dediğimizde tek bir bitkiden bahsediyoruz. Çalı formunda 1-2 metre kadar boylanan bu bitki, Latince ismi Rubia tinctorum. Bitkinin köklerinden, şöyle size göstereyim birkaç tane. Bitkinin köklerinden ufak ufak gösteriyorum. Öğütülerek elde ediliyor kök boya ham maddesi. Ve en iyi kırmızı kaynaklarından biri dünya üzerindeki, hatta tarihe ismini Türk kırmızısı olarak geçirmiş. Zamanında Fransız askerlerin üniformaları boyanmış. Ondan öncesinde Avrupa'da pek çok bununla ilgili Anadolu'dan casusluk hikayeleri var. Yüzyıllarca tarımı yapılmış ve bütün dünyada çok severek kullanılmış bir bitki. Aslında kök boya kırmızı veriyor diyoruz ama somon renginden tutun da mor rengine kadar çok geniş bir renk yelpazesi var. Biz bugün sizinle birlikte isterseniz kırmızıyı çalışalım. Türk kırmızısı diye ismini veren kök boyanın bakalım nasıl çalışıyor, ne renkler veriyor onlara bakalım. Şimdi bugün sizinle 3 parçayı kök boya ile birlikte boyayacağız. Bu parçalar neler? Bir bandana, bir çift çorap ve bir tişört. Aslında hiç katlama yapmadan doğrudan kök boyayı da koyarak boyama yapabilirsiniz. Ama ben biraz renk ve desenin hareketlenmesini istediğim için katlama yapmak istiyorum. Hep beraber sizinle bu katlamaları da yapalım. Şimdi boyamaya başlarken aslında biz bu tartıdan ve dereceden faydalanacağız. Onlara sonra geleceğiz. Şu an kenara çekiyorum. Öncelikle tişörtüm. Tişörtümün ben formal bir yapıda olmasını istiyorum. Biraz daha simetrik çalışmak istiyorum. O yüzden ortasından bir katlama yapacağım. Sonrasında tekrar küçültmek için bir katlama daha yapıyorum. Ve arkasından da bir katlama daha yapıyorum. Ve tam simetriyi yakalamak için tekrar ve tekrar. Evet. Yaklaşık şöyle kare formatına getirdim. Şöyle elimle göstereyim.
Kare formatına getirdiğim bir yapı var. Yaka kısmını biraz uzun bıraktım. Bu tamamen tercih. Herhangi bir şeye bağlı bir durum değil. Ve çubuk koysam çok kalın olacak gördüğüm kadarıyla. Bir ip yardımıyla bağlamak istiyorum. Şöyle jüt ipler kullanabilirsiniz bağlamalarınız esnasında. İhtiyacım kadarını kesiyorum. Eğer ihtiyaç olursa daha alırım. Sabitlemek için bu katlamayı ortasından bağlamaya geçeceğim. Şöyle tam ortasını bulup öyle hareket etmek işimi kolaylaştırır sanıyorum. Burada kritik nokta iyice sıkıca bağlamak. Desenin net çıkması için. Bağlama esnasında büzüşmeler olacak, katlanmalar olacak. Bu da desenin biricik ve tek olmasının yardımcısı. Yoksa hepsi aynı desenlerden yapılır ve hızlı modada ve mağazalarda satılan hepsi birbirinin aynısı tişörtlerden hiçbir farkı kalmaz. O yüzden bu büzüşmeler bizim kabulümüz bence. Çok sıkı bağladım. Bir bağlama yaptım. Ama ben buna bir desen daha vermek istiyorum. Sadece burada bir çizgiden ibaret olsun istemiyorum. Başka ne yapabilirim diye bakıyorum. Benim şöyle görmüş olduğunuz gibi kıskaçlarım var. Bunları Shibori'de kullanıyorum özellikle. Bugün burada da kullanmak istiyorum biraz iz vermesi için. Mesela şurada şu kısma baskı uygulayarak bir iz vermek istiyorum. Ve aynı şekilde bir tane de tam karşısına gelecek şekilde uygulamak istiyorum. Biraz zor açılıyor. Oldukça sertler. Bir tane de buraya bastım. Evet, şu izleri de yakalamak istedim. Dediğim gibi yaka kısmının tam boyanmasını istiyorum. Orada tam rengi görmek istiyorum. Sanıyorum bu bunun için yeterli. Bir bandanamız vardı biliyorsunuz. Bandanayı tamamını açtım. Yine bir ip yardımıyla boyasam mı diye düşünüyorum. Ya da bunu tamamen diagonal şekiller vererek boyayayım. Tam ortasını zaten öyle katlamışım tam ortasından. Tam ortasını belirleyecek şekilde katladım. Şöyle bir kare formatına getirdim ortadan. Ve üçgenler yapmaya başlıyorum.
Şöyle, hatta 8 ya da 6 köşeli bir üçgen, şöyle 3 parçaya bölerek 6 köşeli bir üçgen haline getirebilirim. Evet. Şöyle gösteriyorum. Katlarım ortasından 1, 2, 3 kat olarak katlandı. Aynısını diğer tarafa da yapacağım. Yani şu tarafa. Şöyle gösteriyorum. Sonra yere koyup katlayacağım. 1, şurası 2 ve 3. Şöyle bir yapı elde ettim. Şimdi burada çubuklardan faydalanmak istiyorum. Şöyle ahşap çubuklarım var. Çocuklar için de kullanılabiliyor veya doktorlarda dil çubuğu olarak da geçiyor. Şöyle açılı bir şekilde yerleştirdim çubuğu. Ve iki tarafını lastikle tutturuyorum. Evet, bunu da yine sıkı sıkı yapmaya çalışıyorum. Bir tarafını tutturdum. Şimdi diğer tarafını tutturuyorum. Evet. Arkasından bir tane daha çubuk yerleştirmek istiyorum. Böylece iç içe desenler elde edebilirim. Şöyle onu da düz yerleştirmek istiyorum. Evet, şöyle yapacağım. İki tane farklı açıda çizgimiz olacak böylece. Yine aynı şekilde lastiklerle tutuyorum iki tarafından. Evet, bu tarafı tutturdum. Şimdi diğer tarafını. Oh, lastik koptu. <laughs> Ve lastiği kopardık. Yeni bir lastik aldım. Evet, çok sıkın dediğimde bazen lastiklerin böyle koptuğu oluyor. Bir tane düz, bir tane de açılı yerleştirmiş oldum. Şu kalan kısmı boş mu olsun? Hayır, ben yine bir desen daha istiyorum orada. Yine ipten faydalanacağım. İpim neredeydi? Buradaydı. Bir miktar ip kesiyorum. Onu da yere düşürdüm. Bugün aksilikler üst üste geliyor. İpimi kestim. Şu kısımda, alt kısımda bir desen daha istiyorum. Şöyle bir bağlama yapacağım. Yine bağlamayı rahat yapabilmek için aşağı yukarı bir katlama da yapıyorum. Kolay bağlayabilmem için.
Ve döndürerek ipi ve sıkarak, dediğimiz gibi ne kadar sıkarsak desenimiz o kadar iyi çıkar dedik. Evet. Bağlamasını devam ediyorum. Biraz da geniş olsun istiyorum çizgim. Görünür olsun istiyorum çünkü. Evet. Evet. En son düğümümü atıyorum. Evet. Bence bandana için bu kadar hareket yeter. Ben böyle kullanabilirim bunu. Bir çift de çorabım var demiştim. Çoraplarımı biraz da desenlendirmek istiyorum. O yüzden bu gördüğünüz kök boyanın köklerini kullanarak biraz da iz bırakmak istiyorum. Çorabımın üstüne yerleştireceğim. Şöyle. Araya alacağım. Birkaç tane kökü yan yana koyabilirim. Ve bağlamalarımı ondan sonra yapacağım. Hem suda, doğal boya kazanında kök boya ile birlikte boyanacak, hem de bu kökün değdiği yerlerde farklı bir iz elde etmeyi ümit ediyorum. Hep birlikte göreceğiz bakalım ne çıkacak. Çünkü doğayla birlikte çalışmak, doğal malzemelerle çalışmak çok sürprizli. Bazen umduğunuz gibi hiç olmuyor, bambaşka sonuçlar çıkıyor. Bazen de sürpriz, yani hiç çıkmayacak dediğiniz öyle güzel şeyler çıkıyor ki bugün bakalım bizi ne bekliyor. Şöyle uzun ince iki tane parçayı koydum araya. Üstüne diğer parçayı kapattım. Ve yine yanlarda uzun parçalar görünmesini istediğim için bu tarafa da, bu uca da ve ters çeviriyorum. Diğer tarafa da iki tane çubuk koyuyorum. İkişer tane daha doğrusu. Buraya üç tane denk geldi. Şöyle yaptım. Ve şimdi bunu bağlayacağım. Düşmemesi için, kaymaması için. Hem de o bağladığım yerlerde biraz iz çıkarmayı ümit ediyorum. Bir burunda bağlamak istiyorum önce. Şöyle tutayım. Evet, bütün çubukları aynı anda tutmak çok zor. Şöyle burunda bir bağlama yapacağım. Şöyle lastikle geçiyorum. Daha hızlı yapabilmek için. İple de olabilirdi. Evet. Yine çubuklarım duruyor. Bir tanesi buradan kaydı. Onu düzelteceğim.
Evet, kırıldı. Kırılmalar da bizden. Çok zevkli. Hepsi kendi desenini oluşturuyor. Yola çıktığınız desenle sonuca vardığınız desen birbirinden farklı oluyor. Şu kısmı da iple bağlayayım. <laughs> İpim yere düşmüştü, onu aldım. İple bağlamak bu kısım biraz daha kolay olacak gibi geliyor. Çünkü çubuklar bakın birbirinden ayrılmaya başladı. Farklı yönlere gitmeye başladı. İpi getiriyorum ortaya. Şöyle bir düğüm atarak bir sabitleme yapıyorum. Ondan sonra da diğer bağlamaya, yani sarmaya devam edeceğim. Evet. Öyle. Evet. Şimdi de düğümü sabitliyorum. Şöyle bir bağlama burada, bir bağlama burada, burada çubuklarımla bir hareket var. Ayrıca çubuklarım burada da bir bağ istiyor. Çünkü dışarıda kaldılar. Yine şuradan sararak iple bir bağlama yapacağım. Şu an sarmaya başlıyorum. Evet. Yine düğüm atıyorum. Biraz daha hareket katabilir miyim bakıyorum. Belki şu burunlara küçük lastiklerle biraz hareket katabilirim. Onu bir deneyeceğim. Dediğim gibi doğal malzemeyle çalışırken her şey sürprizli. Bazen hiç tahmin etmediğiniz güzellikler, bazen hiç tahmin <laughs> etmediğiniz bozuk sonuçlar çıkabiliyor. Bu da işin aslında keyifli yanı, işi diri tutan tarafı. Mesela bazen bana sorular geliyor. Ben de sizin yaptığınızı yaptım, olmadı. Evet, olmayabilir. Bazen ben de yapıyorum, <laughs> olmuyor. Bazen de çok işin başında biri çok güzel sonuçlarla karşılaşabiliyor. Evet, buraya bir tane, bir tane de bu tarafa yapacağım. Şimdi bunlar çift olarak kullanılacağı için aşağı yukarı benzer noktalarda desenleri olsun diye uğraştım. Ama olmak zorunda da değil. Bizim çorabımız <laughs> istediğimiz gibi giyebiliriz, değil mi? Şimdi burayı da, evet, bir kere daha çevirebilir miyim? Bir deniyorum. Evet, çevirdim.
Evet. Kumaşlarımı atmadan önce kazanımın içerisinde su var. Sadece musluk suyu. Normalde musluk suyunun pH derecesi bizim için önemli. Bugün ben bunu göz ardı edeceğim. Sadece ufak bir çalışma, bir deneme yaptığımız için. Şöyle bir naylon kadın çorabından faydalanacağım ama herhangi bir geçirgen, suyu geçirir ama tozu geçirmeyen bir malzemeden faydalanabilirsiniz. Kök boyanın dediğim gibi toz haline getirilmiş formatını kullanacağım. Böyle kullanamaz mıyız kök boyayı olduğu gibi? Tabii ki kullanabilirsiniz. Ben biraz daha hızlı tepkimeye girmesi için toz haline getirilmiş halini kullanıyorum. Çorabın içerisine boşaltıyorum. Çorabın içerisine boşalttığımda istediğim çok fazla tozun dışarı yayılmaması, kumaşın üstüne yapışmaması. Aslında bu olmazsa olmaz değil. Ben çünkü biraz daha şey tarafındayım. Madem doğal malzemeyle çalışıyoruz, o zaman harelensin, dalgalansın, işte o muhteşem homojenliğin peşinde olmayalım tarafındayım. Ama bunlar çok kişisel seçimler tabii. Biraz daha kök boya eklemek istiyorum. Evet. Şimdi çorabın ucunu bağlıyorum. Bir miktar toz çıktı gördünüz. Ve suyun içerisine bırakıyorum. Suyun içerisinde elimle biraz yavaş yavaş mıncıklıyorum. Yani tüm boya partiküllerinin suyla temas etmesini istiyorum. Çünkü biliyorsunuz hani dışarısı ıslandığında mühürleniyor. İçeri su girmesi pek mümkün olmuyor. İşte bunu engellemek için böyle elinizle biraz ovuşturarak dağıtmaya çalışın. Şöyle şunları kenara koyayım. Bu arada suyum soğuk. Yani ısıtmadım da. Boyayı ve kumaşı koyduktan sonra ısıtmaya başlayacağım. Şimdi içerisine yavaş yavaş parçalarımı koymak istiyorum. Bandanadan başlayayım. Şöyle bir daldırıyorum. Şu an bayağı soğuk suyum. Yavaş yavaş bakın hafif hafif renk almaya başlıyor. Isı arttıkça o renk alması hızlanacak. İstediğimiz tona <laughs> gelecek muhtemelen. Bakın yavaş yavaş başladı. Yine çorabımı şöyle bir daldırıyorum.
Bakın, hemen <laughs> renklenmeye başladı. Kumaşın yapısı, dokuması, içinde sentetik katkı olup olmaması, işte hayvansal lif veya bitkisel lif olması hepsi bu renklenmeyi etkiliyor. Ve şöyle bir <laughs> hale getirdiğimiz tişörtümüz vardı. Onu da ekliyorum hemen. Şöyle yaka kısmını ekleyeyim. Bakalım nasıl boyanıyor. Evet, somon rengi gibi bir renge döndü. Şimdi bunu da yerleştiriyorum kazanın içerisine. Evet. Şu an hepsini yerleştirmiş durumdayım. Yaklaşık bir saat boyunca bu kazanın içerisinde kumaşlarım pişecek. Bu bir saati tabii ki sizi bekletmeyeceğim. Piştikten sonra yine burada sonuçları birlikte görelim. Görüşürüz. Evet, kazandan kök boyalı kumaşlarımızı, parçalarımızı çıkarırken de şöyle bir kaptan faydalanacağız. Çünkü çok sıcak, elimiz yanabilir. O yüzden önce çıkaracağız, buraya bırakacağız, biraz soğumasını bekleyeceğiz, fazla suyunu süzeceğiz ve ondan sonra parçalarımızı açacağız. Şimdi açıyorum. Evet, bir buhar çıkıyor açar açmaz. Şöyle kapağı bıraktım. Evet, buraya koyduğumuz kök boya içine koyduğumuz çorap içinde duruyor. Bakalım, bir tanesini yakalım. Bu bandanaydı. Yanlış <laughs> hatırlamıyorsam çubuklarla birlikte. Evet. Şöyle bir bırakıyorum. Biraz soğuması için. Burada bir tişörtümüz vardı. Tişörtü hemen çıkarıyorum. Evet. Bir diğeri de çoraplarımızdı. Bakalım çoraplarımız ne alemde çıkacak. <laughs> Evet, bayağı kırmızı kırmızı çoraplarımız çıktı. Kırmızıya ulaşmış görünüyoruz. Kapağı yine kapatıyorum. Bu boyayı yine daha sonrasında kullanmak üzere. Şimdi şöyle fazla suyunu sıkmaya çalışıyorum ve açmaya başlıyorum. Şimdi en kolay açabileceğim tişörtü <laughs> görüyorum. Çünkü daha nispeten az bağlama var üstünde. Öncelikle bunları çıkarıyorum. Bakar mısınız? Bir küçük uzaylı <laughs> kafası gibi iz çıkarmış. Hemen şunu da gösteriyorum. Evet. Ve ipi keserek açacağım. Şuradan makasla.
Evet, ipi de açıyorum. Bakalım nasıl bir desen çıktı, nasıl bir renk çıktı tişörtte. Size söylediğim gibi kumaşın dokusuna göre ve cinsine göre alacağımız renk değişiklik gösteriyor. Şöyle açıyorum yavaş yavaş. Katmanlarımız yavaş yavaş ortaya çıkıyor. Şöyle bir <laughs> izlerle birlikte desenli tişört elde ettim. Yakasını bırakmıştım biliyorsunuz. Yakasında herhangi bir beyazlık yok. Çünkü tamamen boyanmasını istemiştim. Bu alanın da simetrik olarak çalışmasını istemiştim ki oldu. <laughs> Evet. Harika. Arkası da aynı şekilde güzel bir kök boyalı tişörtümüz oldu. Şimdi diğer parçaları açmaya devam ediyorum. Bandanadan devam edeyim. Bandananın ipini kesiyorum. İpleri keserken de kumaşı kesmeden çıkarmaya dikkat etmek lazım. Bazen aceleyle birlikte <laughs> kumaşı kestiğim de oluyor arada. O yüzden dikkat edin diye özellikle herkesi uyarıyorum. Bakın, beyaz beyaz desenimiz çıkmaya başladı kumaşımızda. Lastikleri de böyle çıkarıyorum. Evet. Bakalım. Evet. Şöyle bir izimiz var. Açtığımızda nasıl olacak? Merak ediyorum ben de sizin gibi. Her açılış çünkü ayrı bir sürpriz. Hiçbiri birbirine benzemiyor açıkçası. Her seferinde merakla <laughs> devam ediyorum. Bakın, yine bir desen. Evet, şöyle açıyorum. Üçgen yapmıştık. Üçgenlerimizi açıyorum. Şöyle bir kare bandanaydı. Evet. Harika bir yıldız. <laughs> Etrafında iki tane güzel daire şekli oluşmuş. Ben çok beğendim. Rengi de çok güzel olmuş. Tam istediğim tonlarda kırmızı ve size söylediğim gibi ben çok homojen olmasını sevmiyorum. Yani kimyasal bir boyayla boyanmış gibi olmasını sevmiyorum. O yüzden bu harelenmeler, dalgalanmalar çok mutlu ediyor beni. Onu da şöyle koyayım. Evet, çalışmaya başlıyorum. Çorapta çok fazla ipimiz var. Onları keseyim öncelikle. Her yerini sarmıştık. İçine çubuk, daha doğrusu kök boyalar koymuştuk. Şöyle bunu çıkardık. Bunu da çıkaralım. Kökümün <laughs> biri düştü bu arada. Evet, bakın beyaz desenler çıkmaya başladı. Şu büyük lastiği çıkarıyorum. Bir tane ilk bağladığım lastikti bu. Evet. Bunlar açıldığında köklerim düştü. Gördüğünüz gibi çok tatlı desenler olmuş.
Bahara çoraplarım hazır <laughs> bence. Evet. Tam burundaki desenleri de açtım.
Evet.
Harika. Ne kadar sıkı o kadar net desen gördüğünüz gibi. Hemen şeye bakıyorum. Kök boyalarım iz bırakmış mı? Kökler iz bırakmış mı? Şimdi kameradan ne kadar yansıyor bilmiyorum ama şurada ince ucu uzun çizgiler halinde kök boyaların izleri var. Köklerin izleri var. Boyamayı da kök boyayla yaptığımız için renkler birbirine karışmış durumda. Koyuluk olarak bunları görebiliyoruz. Farklı bir boyayla yapsaydık, mesela sarı bir boya kaynağımız olsaydı o zaman çok daha net izlerini görecektik. Bu da harika bir çift çorabım. Sonbahar için hazır. Bandanam hemen kullanmaya başlayabilirim yaz aylarında. Harika bir desen oldu ve tişörtüm. Bugün kök boya ile birlikte 3 tane parçayı birlikte ürettik. Bir başka videoda yine üretmeye devam edeceğiz. Kök boyaların, doğal boyaların ve ekolojik baskının dünyasında adım adım ilerleyeceğiz. Hep söylüyorum bunu videonun sonunda ama kanalım yeni olduğu için tekrar bir hatırlatma ihtiyacı hissediyorum. Daha çok kişiye ulaşabilmem için, daha geniş kitleye ulaşabilmem için eğer beğendiyseniz bir beğenme butonuna, eğer sonraki videolardan haberdar olmak isterseniz abone ol butonuna tıklarsanız ve siz de bu çalışmalardan yaptıysanız, meraklıysanız yorumlara fikirlerinizi, yaptıklarınızı yazarsanız çok sevinirim. Bir sonrakinde görüşmek üzere.